Saatlerimiz on üçe yaklaşıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaklaşık bir iki saat sonra Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayını kamuoyuyla paylaşacak. Tabii sadece İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değil, aynı zamanda on bir büyükşehir ve on beş şehrinde toplamda yirmi altı şehrin adayı, Cumhur İttifakı'nın adayı belli olmuş olacak. Aralarında dikkat çeken, e, tabii isimler de var. Kimler olabileceğine dair artık isimler yavaş yavaş netleşmeye başladı. Yerel seçimlere otuz bir Mart yerel seçimlerine çok az bir süre kaldı. Neredeyse iki buçuk aylık bir süre kaldı ve seçim startı da artık bugünden itibaren verilmeye başladı diyebiliriz. Zaten Yüksek Seçim Kurulu'nun takvimi de işlemeye başladı. Tabii, e, geçtiğimiz yıl itibariyle, aslında bu yıl itibariyle, yani yaklaşık bir on bir on ay önce falan, geçtiğimiz yıl demek daha doğru, altı Şubat depremleriyle birlikte ciddi anlamda Türkiye deprem gerçeğini bir kez daha yaşadı, hissetti. Çok ciddi, çok sert bir şekilde. Ee, İstanbul'da deprem konusunda, e, kentsel dönüşüm alanlarında nasıl adımlar attı, nasıl adımlar atacak, şu ana kadar atılan adımlar yeterli mi? doksan dokuz depremi on yedi Ağustos'tan bugüne geçen süre zarfında neler yapıldı, neler yapılacak? Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, e, geçtiğimiz günlerde Haber Global yayına, yayınına konuk olmuştu ve altı yüz bin, altı yüz bin binanın yıkılması gerektiğini ifade etmişti. Depreme dayanıklılık noktasında İstanbul ve büyük şehirler, İstanbul çevresindeki büyük şehirler de bir hayli önem taşıyor. Ee, adaylar da, e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na İstanbul'a aday olan adaylar da bu noktada, e, buraya ciddi bir parantez açmak durumunda. Biz de şimdi İstanbul'un deprem gerçeğini konuşacağız. Yanımızda çok kıymetli bir isim var. Mimar Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı. Nihat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Yani on bir ay önce bir felaket yaşadık.
Evet.
Deprem felaketi altı Şubat.
Evet.
Yaklaşık bir ay sonra da yıl dönümünü geride bırakacağız. Kahramanmaraş merkezli ama on bir şehri etkiledi. Çevresindeki şehirleri etkiledi. on beş milyona yakın insan etkilendi. İş hayatı etkilendi. Sanayi, üretim, tarlalar, çiftçilik, binalar, her şey etkilendi. Yani, e, neredeyse, e, tüm Türkiye'de etkilenmeyen insan yok. Kiminin arkadaşı, kiminin eşi, kiminin dostu, böyle bir tablo var. Benzer bir durum İstanbul içinde olabileceği ifade ediliyor. Ciddi anlamda üst düzey yetkililer tarafından. Büyük Marmara depremi, Büyük İstanbul depremi ne zaman olacak, nasıl olacak, kaç şiddetinde, kaç büyüklüğünde, bunlar uzmanlık istiyor ama İstanbul depreme hazır mı? Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayları ayrı bir dosya mı hazırlayacaklar yani İstanbul için? Artık yani o gerçek yüzümüze her defasında çarpıyor. Bu kez e, daha net ve daha gür bir sesle herhalde e, bunu itiraf edeceğiz bir noktada da kendimize.
Evet, evet. Şimdi tabii artık e, sevgili Mücahit, cak cuk yapacağım edeceğim söylemleri bitti.
Evet, artık eyleme geçme zamanı.
Bitti. Artık hani denir ya böyle e, bıçak kemiğe dayandı, dayandı. Beklediğimiz bir Marmara depremi var mı? Var. Ama bildiğimiz bir gerçek de var. Kimse sözleşme yapmadı şu tarihte olacak diye.
Evet.
Ama olacağını bilim adamlarımız, deneyimli bilim adamlarımız söylüyor. Ve İstanbul'da bu olası doğal deprem afetinden etkilenecek. Tabii doksan dokuz yılını hatırlayalım. doksan dokuz yılından bugüne kadar hep dikkat çektiğimiz mevcut yapı stoğumuzun olası bir doğal afetlere karşı güvenli ve dayanıklı olmadığını hep ifade ediyorduk. Ama İstanbul önemli. Niye önemli? Türkiye nüfusunun neredeyse dörtte birini barındıran metropol bir şehirden bahsediyoruz. Dünyanın göz bebeği, destinasyon merkezi, finans merkezi, ulaşımın e, güzergahının bağlantı noktası, enerji nakli varıncaya kadar, sanayisine, istihdamına varıncaya kadar ki Türkiye ekonomisinin yaklaşık yüzde ellisini bölgeden sağlamakta. Bu nedenle İstanbul'da da altı milyon bağımsız bölüm konut, bir buçuk milyon da iş yeri, toplam yedi buçuk milyon adet bağımsız bölüm var. Ve yapılan tespit ve incelemeler neticesinde de bir buçuk milyon konutun acilen yenilenmesi gerektiğini ifade ediyorduk. Tabii geçen zaman süreç içinde çok daha hızlı kentsel dönüşüm çalışmaları ve fiiliyatı yapılabilir miydi? Evet, yapılabilirdi. Ama çok iyi zamanı değerlendiremedik. Esasında hangi ilçede, hangi sokakta ne kadar riskli binamız var, ne kadarı güvensiz, hepsi belli. Bizim bu saatten sonra gelecek, yerel idareyi yönetecek o şehrül emin arkadaşlarımız artık yapılan bilimsel veriler ışığında o öncelikli bölgelerden başlamak üzere vatandaşımızın can ve mal güvenliğini sağlayan ortamları ve e, binaları yaratmak durumundan başka çareleri yok.
Burada tırnak içinde bir şey ifade edeceğim. Bunu merkezi hükümetten kaynak gelecek. Ona göre yapacağım mantığıyla bu iş yürümez. Bir bakanlığın sorumluluğuna bırakmak da hata olur. Bu nedenle kendi ekonomisi, heh, evet.
Oraya ha, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kendi ekonomisi yetmiyor mu? Ya da daha fazla mı ihtiyaç gerekiyor?
Şimdi sadece büyük şehrin değil, ilçe belediyelerin dahi ekonomisi yeter. Yeter ki o işin nasıl yapacağını bilin. Hangi metotla yapılacağını, evet, öncelikli sıraya koyun.
Ya da öncelikli sıraya koyun.
Ve bu siyasi bir endişe duyulacak bir konu değil Mücahit Bey. Ya bu ulusal bir mesele.
Ya deprem geldiği zaman
Olabilecek, hatırlayın. Ya altı Şubat'ta hep beraber yaşamadık.
siyasi partilere bakmıyor.
İnanç da ayrımı da yapmıyor. seksen beş milyon tek vücut olduk altı Şubat'ta, hatırlayın. Tekrar bir hafızalarımızı yoklayalım. yirmi bir dakikada unutuyoruz. Unutmayacağız. İstanbul çok önemli. Gelecek arkadaşların o mazbatasını aldığı tarihten itibaren her türlü data ellerinde var. Nerede ne yapılacağı belli. Yeter ki o işi bilen, o işi yapabilecek deneyim, tecrübe, ehliyet, liyakat sahibi yönetici ve kadrolar oluşsun. İnanın başarılmayacak hiçbir şey yok. Olmayan bir şeyi yaratmak Cenab-ı Allah'a mahsus. Ama olan bir şey var. Buranın değeri kendi içinde. Mülkiyeti burada. Sokağı burada. E, ekonomisi burada. Bu nedenle diyorum ki kendi ekonomisi kendi içinden çıkılacak modellemeleri bir an evvel hemen başlamamız lazım. Zaten bakanlık İstanbul'da yirmi değişik bölgede rezerv alan çalışmalarına başladı. Buralarda kentsel dönüşümün transferi anlamında yerinde kentsel dönüşümün haricinde olacak transferler noktasında buralar yürüyecek. Ama taşın altına da belediyeler elini koyacak. Niye? Her türlü hizmeti götürmüyor mu? Emlak vergisi alıyor, çöpünü topluyor, değil mi? Yolunu yapıyor, kaldırımını, parkını yapıyor. Defin hizmetine varıncaya kadar her şeyi yapıyor. O zaman benim Hatice teyzemin, Yusuf amcamın güvenliğini sağlayacak o çalışmayı da yapmak durumunda. Bunun için de tekrar tırnak içinde ifade ediyorum. Önce zihinsel dönüşümü hallederek kendi özdeğerleriyle barışık, vizyonlu, değeri yüksek, feasible marka değeri yaratabilecek alan bazlı dönüşüm çalışmasını hemen kazmaya ertesi gün vurmaktan başka çaresi yok. Bu işin başka yolu yok. Bize bizden başkası fayda etmez. Kimse yardım etmez. Vahlanmanın, ahlanmanın da bir anlamı yok. Bakın, servetinizi verseniz satın alamayacağınız bir şey var. Zaman. Yarım saat önce geri getiremezsiniz. Bir dakikanın, bir saniyenin bile ekonomik değeri çok fazla. Bu nedenle siyasi gelecek endişesi duymadan vatandaşın can ve mal güvenliği riskini ortadan kaldırabilecek çalışmaya hemen ertesi sabah başlamaktan başka çaresi yok.
Değil mi?
Evet.
Ee, peki bu noktada yani belediyelere nasıl işler düşüyor, görevler düşüyor? Şimdi Japonya'da geçen yılbaşın, yılbaşı öncesi, yılbaşına yeni girmişken yani birinde ikisinde yanılmıyorsam bir deprem meydana geldi.
Evet. Evet.
Hep Japonya örneği verilir ya.
Evet.
Japonya depreme nasıl hazırlandı? Türkiye'de neden bu adımlar atılamıyor? İşte Japonya nasıl hazırlandı ya da orada da sürekli depremler oluyor ama kayıplar Türkiye'deki kadar fazla değil ya da bina yıkımları Türkiye'deki kadar fazla olmuyor. Bu iş e, Japonya'da ya da diğer deprem ülkesi ülkelerde nasıl oluyor da bizde nasıl bir türlü olmuyor ki şunu da gördük yani şöyle de bir e, tablo da var. altı Şubat depremlerinde e, avizesi bile sallanmayan, avizesi bile düşmeyen, kırılmayan bina yapıldığını da gördük.
Tabii ki.
Ya da devletin yapmış olduğu konutlar, devlet eliyle yapılmış olan işte emlak konut ya da TOKİ gibi e, ya da devlet dairelerinin büyük bir bölümünün sağlam çıktığını gördük.
Tabii.
Ya bunu da gördük. Demek ki yapılabiliyor. Ama neden yapılmıyor? Bu soru da sürekli yani soruluyor. Ya da işte e, yerinde dönüşüm olmayacak da bize işte e, farklı bir yerde bize yer verecekler de ama oranın altından fay geçiyor yani şimdi değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi oranın altından fay geçiyor. Belediye ya da devlet daha e, dağlık, daha zemini sağlam olan yere vatandaşı yönlendirmek, yerleştirmek istiyor ama belki orası sahile daha yakın olduğu için daha değerli. Bir de böyle de bir çıkmaz da var. E, siyasileri herhalde en çok zorlayan nokta bu herhalde değil mi? Çünkü sonuçta sahilden alıp biraz dağ eteklerine taşıdığın zaman vatandaştan oyalamayacak. Ama sahilde evi tekrar yapmaya başlarsa bu kez yeni bir başka bir senaryoyla karşı karşıya kalacağız.
Evet. Doğru. Doğru. Şimdi esasında deprem öldürmüyor. Yaşadığımız binalar öldürüyor. Bizi üzen o. Şimdi bir şeyin, yaşadığımız binanın güvenli olup olmadığını üç şey belirler. Zemin yapısı, o zemin yapısına uygun olarak çözülmüş projesi, uygulama ve denetimi. Yani bu üçünü entegre ettiğiniz takdirde uygun malzemeleri ve standartlara uygun, projesine uygun olarak denetlerinizi kontrol ettiğiniz takdirde hiçbir şey olmaz. Çünkü ciddi bir yönetmeliğimiz var. Dünyada hatırı sayılır bir deprem yönetmeliğimiz var. Yani Japonya'daki gibi. Ama bizim yapı stoğumuz yorgun. Yani bunun anlatmaya kalkarsak uzun nedenleri var. Göçler var, daha işte Türkiye'de hazır betonun Türkiye'ye ne zaman girdiğini, Nervürlü demirin ne zaman girdiğini biliyoruz. doksan dokuz Marmara depremi bize kendimizi getirdi. Bu nedenle neyin nasıl yapılacağı artık belli. Türkiye'de müteahhitlik sistemi değişti mi? Değişti. Yapı denetim mevzuatı değişti mi? Değişti. Bakın bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde artık demirlerin takibi bile merkezi yerden takip edilir konumuna gelmiş durumda.
Bir de bir şeyin e, e, özel sektörü de bu kadar e, çok e, şey göremeyiz. Özel sektörün de tekniğine, projesine, uygulama kriterlerine uygun binaları, sağlam binaları var. Bizim Türkiye'de ciddi müteahhitlerimiz var. Onların yaptıkları da binalar tabii ayakta duruyor. Ama şimdi altı Şubat'ı hatırlayalım. İstanbul'u da hatırlayalım canım. Üç katlar, altı katlar gökten zembille gelmedi. O kaçak binalar bir gece olmadı, öyle değil mi? Bunlar yapılırken denetim mekanizması, ilgili idareler neredeydi?
Kesinlikle.
Şimdi o yüzden artık Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ediyor. Bu ulusal bir meseledir. Kırmızı çizgi var artık. Sayın Bakan da ifade. Nedir? Diyor ki e, he, şey, fay hattı üzerine yapılaşma olmayacak. Dere yataklarına, zemin sıvılaşması olan yerlere artık bina yapılmayacak. Olanlar da kentsel dönüşüm kapsamında rezerv alanlara taşınacak. Artık bu kriterler. Bir diğer kriter birebir yerinde denetlemenin olması. Bu çok önemli. Artık hem müteahhitlik yasası hem Türkiye'deki inşaat tekniği takip edilebilirliği noktasında malzemesine varıncaya kadar artık her şey değişti. Bu nedenle yapmamız gereken sadece belirlenmiş, hepsi belli iddia ediyorum. Bu güvensiz yapı stoklarımızı güvenli hale getirmekten başka çaremiz yok Mücahit Bey. Bunun başka yolu yok.
Burada da büyükşehir belediyeler ve ilçe belediyelerine ilk görev o mu?
Kesinlikle.
Yani listeye depremde ne yapmalıyız?
Kes, bana göre o. Bana göre.
Büyükşehir Belediyesi birincisi, ilçe belediyesi.
Evet, beraber koordineli yapmak durumunda. Bir bakanlığın e, sorumluluğuna bırakmak bu işten kaçmak demektir. Hayır. Belediyeler, şehrülemin, o şehrin emin olunan kişisi vatandaşın bu